Yeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz arkadaş bileklikleri nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Malzemelerimiz olarak 2 adet beyaz ip ve 1 adet kırmızı ip, içi su dolu bardak ve makas ihtiyacımız var. Öncelikle bu iplerimizin uçlarını düğümlüyoruz. Şu kadar uzunlukta bir ip olması gerekiyor. Şimdi bu bağladığımız düğümün üzerine içi su dolu bardağımızı koyuyoruz. Ve bunu bildiğimiz örgü şeklinde örmeye başlıyoruz. Bu bardağı neden koyduk? Bu bardak iplerimizi tutacak ve rahatlıkla örmemizi sağlayacaktır. Size nasıl örüldüğünü de göstereyim. Ortadaki ipe öncelikle sağdaki ipi, sonra da soldaki ipi üzerine alıyoruz ve alttan geçiriyoruz. Çok basit. Evet, ördüm şu anda. Bardağı üstünden kaldırıyorum. Şimdi düğüm atıyorum. Ve burayı kesiyorum. Kestim ve gördüğünüz gibi arkadaşlık bilekliğim hazır. Bu bileklik o kadar pratik ki 5 dakika içerisinde hazırlayabilirsiniz. Bilekliğimi sevdiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.